Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok kolay bir şekilde Instagram'da takipçi sayınızı nasıl yükseltebilirsiniz ve takipçi hilemizi nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz ve smmturkiye.com.tr yazıp siteye giriş yapıyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra kayıt olmanız gerekiyor. Buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve gerekli bilgileri doldurduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Bizim zaten hali hazırda bir hesabımız olduğu için biz otomatik olarak giriş yaptık. Hiç kayıt olmadık. Sonra arkadaşlar burada kategoriler ve servisler var. Kategorilere tıklıyoruz. Instagram, TikTok, YouTube, Kick, Facebook, Twitch, Discord, Twitter her şey var. Bakarsınız. Bizim işimiz burada Instagram. Ve biz yabancı takipçi atacağız. Bunu öneriyorum. Tavsiye edilen. Burada daha da ucuz var mesela 6 liralık, 7 liralık da var. Ama bunlar çok da iyi değil. Şu ikisi iyi olabilir. Ama biz bunu tercih ediyoruz. Burada bu kadar servis var. 11 lira, 12 lira, 10 lira, 8 lira. Şu iyi. Bu da iyi. Yani 8 liralığı da alabilirsiniz. Şimdi bunu seçtiniz arkadaşlar. Bundan sonra yapmanız gereken şu. Buraya okursunuz. Tamam mı? Sonra buraya şu kısma linkiniz ve profil linkiniz ya da direkt hani kullanıcı adınızı yazarsınız buraya. İstediğiniz miktarı yazarsınız ve gönderirsiniz. Mesela burası 8.38 lira yazıyor. Ben diyelim ben 10.000 göndermek istiyorum. 83 lira yapıyor. Yani bu şekilde arkadaşlar 100 takipçi 83 kuruş mesela. Burada istediğiniz profil linkinizi yapıştırın ya da kullanıcı adınızı yazın ve sipariş verin. Sipariş verince siparişlerim kısmından buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde tamamlanmış mesela gördüğünüz gibi daha önceden verilen siparişler. Tabii bu siparişleri vermek için bakiye eklemeniz gerekiyor. Buradan bakiye sistemlerimizi kontrol edebilirsiniz. Kredi kartınızla güvenilir bir şekilde 3D güvenli ödeme yaparak bakiye yükleyebiliyorsunuz. Eğer kredi kartıyla ödeme yaparsanız 250 lira üstüne %3, 1000 lira üstüne %5 ekstra bakiye kazanırsınız. Bu hani bazı kişiler ise kredi kartıyla ödeme istemiyor, havale ile ödeme yapmak istiyor. Bu da en kısa süre içerisinde onaylanıyor. Yani mesela siz geldiniz şu IBAN'a, şu isim soy isme istediğiniz miktarı yatırdınız ve dediniz ki ben şu kadar yatırdım, benim ismim soy ismim şu. Bir kere de ödeme bildirimi yapıyorsunuz ve bize ödeme bildirimi geliyor. Biz de onaylıyoruz en kısa süre içerisinde ve bakiyeniz hesabınıza yansıyor. Bu şekilde sizler de sipariş geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.